Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. New World'de test sunucusunda birkaç değişiklik var. Bu güncelleme 5 güne geliyor. 5 güne yeni sezon geldiği zaman da bir video yapacağız. Birkaç event var, onları da yapacağız. Ondan önce notlarla ilgileneceğiz. Şimdi niye notlarla ilgileniyoruz? Bunu yayında dediğimde birçok kişinin ilgisini çekti dedik, bir videosunu da yapalım. Yeni gelen trial, yani 10 kişi girdiğimiz hatchery trial'dan şöyle bir geliştirme, oyunculardan alınan notlarla alakalı olarak şöyle bir geliştirme yaptık diyor. Bunun mantığını da size söyleyeyim. İşte şu an önümüzde durduğumuz yer, ben buraya giriyorum. Diyorum ki buradan bir yerden işte yazıyoruz. Hocam işte şu da olsa şu da olsa diyoruz. Tamam, feedback bırakıyoruz. Geri bildirim. Bu geri bildirimler doğrultusunda diyor. Şunlara, şu ekipmanlara şu perkler eklendi diyor. Asıl bizim önemli olduğumuz yer şurası. Bizim Türk oyuncular ve oyuncuların ilgisini çektiği yer. Neden burası? Şöyle biraz da yakınlaştırma yapalım. %15 şansla Golden Scarab kutusu atıyor. Golden Scarab bildiğiniz üzere 2K. Hani chest'ten bir çıkınca ooo falan demeye başlıyoruz. İyi para ediyor. İnsanlar seviyor Golden Scarab'ı. Ve artık bu trial'dan %15 şansla Golden Scarab bonus kutusu atacak. %15 şansla da World of Adventure yapacak. World of Adventure ürünleri geliştirmekle alakalı. Heart Gem'leri üst şey atıyorduk, yani son seviye yapıyorduk. Onlarla alakalı olan bir şey. Görevden yeterince veriyor. Faction'cıdan 1K'yı alıyorsunuz. Pahalı biraz. Ama bizim ve sizin de güzel bulduğunuz yer burası. %15 şansla Golden Scarab kutusu eklendi. Bunu bildiğiniz üzere videosunu yaptık. Bunu arkadaşı kesemedik. Kesmesi zor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani 4 güne gelecek işte. 4 güne yeni sezon başlayacak. Bunlara ekstralar eklenmiş bu arada. Bize dedikleri şuydu. Burada ekstra şu diyor. Corpse Bandit diyor. Corpse Bandit buymuş. Buna işte Freedom eklemişler, tamam mı? Scholar'ı Jongut diyor. Scholar'ı kim bilmiyorum ama buradaki birisi şu galiba. Turbano. Hordemaster. Hordemaster var mı? Hordemaster Invigorated ekledik diyor. Daha eklememişler tabii, güncelleme daha burada değil. Şunu şunu ekledik diyor. Bu oyunculardan geri şey yaptıkları bildirimler doğrultusunda böyle şey yapmışlar. 2 yerine 6 gear ödülü varmış artık. Tabii ki bu raid zor. %15 şansla her gün Golden Scarab alacak olabilirsin. Ama bu raid'i tamamlayacak 10 kişi harbiden zor. Bir de PTR'a bilen adamlar geliyor. Bilen adamlar dedik, bizim ne işimiz var, ben de onu da çok anlamadım. Ama bilen adamlarla bile biz burayı yapamamışken normal serverda 10 kişi burayı nasıl yapacağız? O biraz daha ilginç olacak. Onun harici dediğim gibi bu itemleri falan eklemişler. Asıl benim güzel bulduğum nokta bu %15 şansla Golden Scarab kutusu. Çünkü tüm gün asit dönüyorsunuz, elit dönüyorsunuz ve Golden Scarab alacağınız yer olmuyor. Buradan alıyorsunuz. Çöl solucanla önceden 100 şart atarken 500 şart atmaya başlamış. Günlük 1000 şart atarken 2000 şart atacak. Haftalık 2000 atarken 8000 şart atacak. Tip yani şuradaki çöl solucandan da artık şart kasabileceksiniz. Buraları zaten ben tek tek size göstermiştim. Bir çöl solucanını bugün size şöyle göstereyim. Bunların tam perkleri daha belli değil. Ona bakacağız. Şu ben çöl solucanına gideyim. Oradaki itemleri size gösterelim. Biri kol atabiliyor mu çar? Atıyor. Atsın bu.
Daha sonrasında burada neler var derseniz, bakın notu 90 dakika. Göz gezdiriyorum hemen. Fixler mixler var. Bunları geçtim. Ha, şu şeyi düzeltmişler mesela. Son yerde duvardan geçemiyorduk. Onunla ilgili birkaç şey var herhalde. Evet, grup. 2.1'i göstermek isterim size. 2.1'de böyle gözüme çarpan çok bir şey yok. Arena ile ilgili şeyler var. Arena kutusu falan değişti. Onun da haricinde silah şeyleri burada mıydı? Sezonsal damage'den, trial'dan aldığın damage'i bir oynamışlar. Ve şunu göstermek istiyorum. 2'deydi galiba. Aynen burada. Silah ağırlıklarında birazcık değişim var. Ve Faction Token 75.000'den artık 150.000'e kadar çıkabilecek. Mesela benim 75.000 oluyor. Ben 75.000'de tutmamak için gidip rune alıp satıyorum. Ama şimdi 150.000'e kadar yolu var. 150.000 yaparım. Günlük 2 küpsüm alırım. Silahın ağırlıkları şöyle değişmiş durumda. İşte Sword 3, Rapier 2.5, Hatchet 4, Great Sword 8.5. Kalkanlar 11'de. Kalkanla ilgili bir şey var mı burada? Kalkan aynı değil mi? Aynen. Kalkan 11'de hala 11. Biraz ağırlıkları değişmiş durumda. Yükselmiş, azalmış. Öncekileri yazmamışlar. Bununla ilgili Named'lara bir şey yapmışlar. Düzenleme gelmiş. İşte Longsword Mundus Knight'a Mortal Life Spell, Life Steal yeni Human Bane'i almış. Birkaç bununla ilgili değişik değişik şeyler var. Bunları tek tek not alacağım. Bir sonrakilerde gözümüze çarpan yerleri inceleyeceğiz. Bunun da hariç 2.2 yayınlandı. Ondan sonra şöyle bir Heartrune yayınlandı. Bunu zaten şöyle solucanı izleyenler görmüştür. Şöyle yerden çıkıyor, kapıyor böyle. İlk şey olduğunda ben korkmuştum. Üçüncü notta da şeyler var. Bu benim en sevdiğim 3 oldu. Ben biraz PvP'ye şey buluyordum, weak buluyordum. Biraz daha bununla güzelleşmiş gibi. Niye? Şöyle şeyler oldu çünkü. PTR ile ilgili, pardon, PTR Outpost Rush ile ilgili şeyler var. Mesela player damage'inden tutun aldığınız skor. Mesela kurt kesiyor. Adamın item yok. Outpost Rush'ta kurt kesiyor. 10 skor kazanıyordu. Şimdi 20 kazanacak. Yer ele geçiriyorsun. 0-2 yerine 0-3 verecek. Bu tarzda biraz güncellemeler var. Taretlerin damage'i, taretlerin health'i değişmiş durumda. Ekstradan neler varmış? Şöyle bakayım. 3 vs 3'e bu arada kutu mutu geliyor. Buradaki şu botlarla alakalı. Yani bot dediğimiz yapay zeka demek. Al diye geçiyor bu. Forge Master'ın atağı, işte bombu herhalde hasarı yükseltmiş. Biraz kolaydı çünkü kendisi. Hemen kesiyorduk. Bu birinci 10 kişilik trial'ın şeyini zorlaştırmışlar. Kral boss'tan önce bir boss geliyor. Onun şeyini yapmışlar. Bu arada bir dakika, ne yazıyor?
7 bonus runs diyor. Aa, bu güncellenmiş. Böyle değildi. Yani günlük size Golden Scarab atacak yer bu. Hatchery. Buraya 7 kere girebileceksiniz. Yani yarım saatten bittiğini düşün. 7 kere gideceksin. Belki 3-4 saatini buraya gömeceksin. Ama karşılığında oradaki itemler, şartlar ve Golden Scarab kazanabileceksin. Hem raid'ini yapacaksın hem de Golden Scarab'ını alacaksın. Bu gördüğünüz yerde çöl solucanı ben daily'yi almışım. Haftalığı da almışım. En son bir kestiydik video için. Buradan dediğim gibi bunları tek tek hepsini göstermiştik. Buradan bir tek kolye üstüme gitti. Elemental Divine Health veriyor. Tek elemental veren kolye. Biri haftalık, biri günlük. Buradan bu arada yeni ürünü toplayacağız. Onun harici bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Her şey aynı kankalar yani. Buraya bir ay önce mi girdik tam hatırlamıyorum. İlk tamamladığında bunları veriyor bu arada. Pardon, haftalık. Aynı ödüller bu arada yukarıda aşağısı. Haftalık ve günlük. Çok değişim yok mesela burada. Onlar şöyle bir inceleyeyim ben. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Yok. Şu anda dediğim gibi buraya 7 kere girebileceksiniz. Golden Scarab kutusu atıyor. Outpost Rush ile ilgili değişimler var. Yeni bir event'ımız var. Bu arada buradaki Outpost Rush gördüğünüz üzere Crossword. Yani Crossword derken ne demek istiyorum derseniz şunu diyorum, onu da söyleyeyim. Gördüğünüz üzere PTR 1 ve 2 var. Önceden 1 vardı, 2'yi açtılar. 2'yi açma sebepleri şu. Buradaki adam buradaki oyuncuyla Outpost Rush girebiliyor. Yani bu ne demek? Ben Nice'da oynuyorum. Nike'da oynayan adamla Outpost Rush girebileceğiz artık 4 gün sonra. Bunu getirmiş durumda. 3 vs 3 arenaya kutu gelmiş durumda. Bunu ayrı inceleyeceğiz. Ekstra yeni bir event'ımız var. Switch of Super Event'ı. Onun harici baştan bir toparlamak gerekirse Outpost Rush'taki artık taretlerin hasarı çok. Canı çok. Baroness'in etrafını kapatmış durumdalar. Okla maskıtla çalmayalım diye. Çapraz dünya Outpost Rush gelmiş durumda. Burada var tabii, 4 gün size gelecek. Onun yanında 3 vs 3 arenaya yeni bir map eklendi. O map'i random gelecek büyük ihtimalle bu map. Hani bir normal oynayacağız, bir o map oynayacağız şeklinde. Şansınız varsa sürekli yeni map'te girebilirsiniz. Buradan ekstra bir kutu atıyor. Bu kutuyu da şöyle göstermek isterim size. Bu arada böyle bir şeylerden gelmiş. Orichalcum and Platinum Ore diyor. Aa, Orichalcum ve Platinum Ore'den düşen nadir malzeme. Neyse, bunun spoilerını vermeyeyim. Şimdi bu bir sonraki videoya kalsın. Size o kutuyu göstereyim ben. Outpost Rush kutumuz burada. O kutu nerede? Bir saniye. Hatchery. Aa, bir dakika, bunu göstereyim. Hatchery Spoils. Bakın. Buradan atacak Golden Scarab kutusunu. Golden Scarab atacak buradan %15 şansla. O burada mı bu arada? Kutu gözükmüyor da. Ekstra tüm glipleri de atıyor. Gliplerden de parayı vurabilirsiniz. Evet, burada göremedim. %15 şansla attığı Golden Scarab kutusu. Bir top Adventure atıyor.
Tekrardan dönelim. Evet, kendisi burada. Arena Warrior Spoiled. Günde bir kere falan verecek herhalde. Şu an arenaya giremiyorum kimse olmadığı için. Buradaki itemleri tek tek diğerlerini size göstereceğim. Çok bir şey yok ama onun yanında işte şeyler var. Hani belli bu perkler belli mi geliyor, belsiz mi geliyor bilmiyorum. Star'da Kim Mortal'ı falan var. Gene de hani şey mi, Refreshing, Stamina. Hiç yoksa bir iteminiz arenaya girip oradan item kasabileceksiniz. Bunların üstüne tabii ki de eklenir bu arada. Bu neymiş? Mortal Power, Black Series, Refreshing Mo. Bu tarzda şey var. Mesela Blessed Fortified Sacred Ground, Mana on Kill. Yani Mana bak bu güzel mesela. Fireball, Enchanted, Kill Empowered. Hiç Fire Staff'a kafayı koydun. Oynayayım dedin. Arenadan bunu düşürüp oynayabilirsin. Bu tarz arena itemleri var. Onun yanında yeni event var. İşte şunları falan bir araştırırım. Farklı farklı şeyler geliyor bu arada. Ama şu anlık görebildiğim bu. Yani bu bölüm size bunu aktarmak istedim. Çünkü şunu 7 kere girip de ne bileyim günde buna 1000 kişi girecek. %15 şansla birçok kişi Golden Scarab alacak. Golden Scarab piyasası düşebilir. Yeni sezonda çokça craft olacak. Çünkü şuradan Journey'den ödül var mesela 100 tane Golden Scarab'la craftla diyor. Nerede o? Mesela Golden Artisan Achievement'ı var. Title var. Title için gidip ben 100 tane Golden Scarab alıp da craft yapabilirim mesela. Kankalar bu arada şöyle bir ilginçlik var. Strange Ore diye bir şey var. Bunu bulduğunuz zaman gelip Mining Research Note yapıyorsunuz. Bu da sizin mining skill'inizi arttırıyor. Yani şöyle bir şey var. Unusual Ore diye bir şey var. Bu Platinum veya Orichalcum'dan elde ediyorsunuz. Bu sizin mining skill'inizi 11.000 arttırıyor. Gidip bunu craftlıyorsun, bunu yapıyorsun. Bunun içinde sadece bu gerekliymiş ve 0.01 vergi istiyor. Bunu bulup gidip bu notadan yapıp senin mining skill'ini arttırabiliyorsun. Şimdi crafting bildiğiniz üzere 3 kat XP veriyordu. Zaten boosterlar geldiydi. Booster basıp 2 kat XP alıyorduk biz bu Gathering için. Şimdi bir de sen Ironwood kestin diyelim ya da gittin en ezik odundan kestin. Gitti sana bunu attı ya da mining'den. Bununla beraber 11.000 XP arttırabilecek. Bak şu an mesela 124.000'e 200'ün üstüne atabiliyorsun. Bu şekilde 100 level'da düşün, 11.000 bir level veriyor. Direkt 1-2 level rahatça kasacaksın. Bu tarz bir şeymiş bu Unusual Ore'de. Onlar şöyle çantamız var. Bu çanta şöyle artisan diye. Craftlandığı yer, aha bridge burada. 50 runic, 30 phoenix, 15 asma, 3 tane de rune istiyor. Luck, foodlar, honeystone'lar, world potlar %16 daha uzun sürer diyor. Azot kazanıyor. 3. perk random geliyormuş. Buradakilerden biri gelebilir. Ve mesela 600 gear score'lu çantaya gidip 50k vermek yerine kendine 7K'ya bunu yaparsın. Ben öyle yapacağım. Benim bir çanta yeşildir bildiğiniz üzere normal sunucuda. Gidip bundan craftlayacağım. Onun harici trophy'leri zaten anlatmıştık. Ne kalıyor? İşte bir kutular mutular kalıyor. Şeyle kalıyor. Yeni event kalıyor. Event'ı tamamen baştan inceleyeceğiz. 10 kişi falan giriliyor.
Onun harici diğer şeyler aynı gibi görüyorum. Outpost Rush kutusunda değişen pek bir şey yok. Böyle zaten bunları atıyordu bu arada. Gördüğünüz üzere burada da yer alıyor. Benim kameram kapatıyor. Tam burada mesela dericilikten Strange Bone düşüyor. Daha sonra Abornal Bone'a çeviriyorsunuz. Ve en alta gidemedim, dur. En altta da şey var. Mesela bu kaç veriyormuş? Tıklayamadım. 4500 veriyor mesela bu. Bu 1550 veriyor. Bu da 800 veriyor. Bu şekilde vergi 0.01 alıyor. Bunlar en üstten düşüyor. Iron Knight düşürdüğünüz yerden. Dericilik Tannery'de, Mining Smelter'da, odunculuk işte Woodworking'de, burada da aşağıda aha bulabiliriz. Burada. 2250, 5250 mesela 11.000 veriyormuş. Mining biraz zor olduğu için hani deri her yerde var, odun her yerde var diyerekten böyle şey yapmışlar. 11.000 veriyor bu. Bu da bakalım. Mesela bu da 1400, 7850, 32.000 veriyor. Ha çünkü Iron Boot zor bulunuyor. Böyle yapmışlar. Değişik olmuş. Bunlarla yani artık farm yapan insanlar, toplayıcılık yapan insanlar daha da hızlı level kasabilecek 200'ün üzerinde. Mesela kaç harvesting veriyor? 9500 bu da. Bunları getirmişler. Bu arada şu tozun ne işe yarayacağını bilmeyenler için PTR'da şu an bunu şöyle recipe yapmakta kullanıyorsunuz. Bu da şunu veriyor. Buradan tıklayalım. Mesela bunu şeyle yapıyorsunuz işte Dryad Sap. Bunu eklediğin zaman aksesuar basarken üzerine Cons ve Focus ekliyor. Bu basacağınız Horde Master, Scholar Jungler ve Cordisal Bandit için basacağınız şeye Craft moda bu eklentiyi veriyor. Yani direkt hangi Focus, Consumption bu mu basmak istiyorsun? O Outfitting nerede? Buradan göstereyim mesela ben size. Ha burada varlar. Iron Guardsman bu mu bir dakika? Yok bu Artisan. Niye iki perklü? Üçüncü perk. Bilmiyorum. Direkt 600 çıkıyor ama iki perklü. Refreshing Sacred. Leeching Hurt diyor. Refreshing Kin diyor. Çantamız da burada. Lasting, Azot, Luck. Bunlar üçüncü perk geliyor ya. Buraya yazmamışlar ama gelecek. Şöyle en altta da şunlar var. Mesela Sandworm Material'le Leeching Hurt Kin'li bir yüzük. Refreshing Toast Nimble Duplicate Toast'lu bir küpe. Ve Elemental Divine Health'li bir kolye yapabiliyorsunuz. Ben bunu yapacağım. Bu düşmez yani bize. Maksimum materyal yapacağız. Onun harici yeni bir şey var mı diye şöyle kurcalıyorum. Onda yok gibi. Aynen. Max bunlar var. Yeni gelen Artisan Craft'lar. Daha sonra Forge'e bir bakalım. Forge'da da muhtemelen Sandworm'le silah yapabiliyor musunuzdur? Herhalde. Forge'da da gene Artisan silahları var da bunlar 3. perk'ü var mı veya niye bu kadar az malzeme istiyor? Onu tam inanın bilmiyorum. Farklı bir şeysi var bunun büyük ihtimalle. Bunları çok katmayalım. En aşağı çekelim. Sandworm'den evet çıkaracağınız silahla mesela Gravity Well, Trend Strikes ve Enchanted'lı bu arada limit bir target yapmışlar bunu. Bu toplu iyileştirmiyor muydu? Garip. Bir nerf daha geliyor herhalde.
Bunları da Sandworm materyalle direkt yapabiliyorsunuz. Girdiniz girdiniz diyelim çıkmadı. Buradan gelip craftlayabiliyorsun abi. Kitchen'da da şu var. Cooking'de mesela bu yemeğin neden baktım istatistiği şeyle aynı gösteriyor. Şunu da aynı gösteriyor. Fakat bunları istiyor. Tam olarak niye böyle bunu anlamadım. Bir de şu var. Artisan Roasted Rabbit. Böyle bir şey var. Yani sadece PTR özel eklemezler diye düşünüyorum. Bunlar normal sunucuya da gelebilir. Ama geldiği zaman Artisan'ın mesela ne farkı var? Üstünde diyor ki uzun süreli bir boost atarsın diyor. Uzun süre üstünde durur diyor. Muhtemelen farklılıklar olacaktır. Bir gidelim workshop'a bakalım. Arkanaya bakalım. Oralarda ne var? Bugün Emu harcı her şeye bakacağız gibi ya. Burada da artisanlar var. Ama artisanlar mesela bende niye çıkıyor? Sadece dediğim gibi bu şeyciler bence gidip de şey için yapmazlar bunu. Ad nedir? PTR'da sadece denemek için. Bu arada craft sadece kaynak olmadığı için bir deneyelim. Basalım bir tane mesela. Tamam, bir saniye şeyler çıkmadı. Ha. Bundan ne atıyor bu değil. Bunu açacağız. Doğru mu açtım? Abi bu hangisi lan? Çöpe atmış olamam ya. Heh, refined tamam. Tamam bu. Mesela bastığımız zaman 3. perk random mu geliyor? Yok, 2 geldi 600 ama nasıl olacak? 49 tane basar mısın bana? Abi 49 tanesi de aynı geliyorsa o zaman biz niye bu silahtan basıyoruz? Sorması ayıp. Baksana özellikler aynı. Bu silahın 2 perk'üne niye 600 gear score verip de biz böyle şey yapıyoruz? Çok onu anlamadım. Bilmiyorum bunun şeyini. Artisan. Artisan. Neden gösterdi de bu şekilde aynen. Tam yani anlamlandıramadım. Hadi level kasılır desek. Kaç level XP veriyorum baba? 13.500 veriyor. 13.000 ona basacağım ama. Aa, gelir gider buna baksam lan 90.200. Çok anlamlandıramadım bunu. Ne alaka olduğunu. Gerçi biraz az kaynak istiyor. Hadi şuna bağlayabiliriz. 9 asma, 9 ebony, 2 runic. 2 perk'lü 600 gear score, 30 dex. Belki 2 perk diye sevilen 2 perk diye şey olabilir. Ama bak bunlar kesinlikle yararlı. Bunlar yapılır. Artisan Axe, Yield, Luck, XP, Speed. Gene aynısı. Gene aynısı, gene aynısı. Bunları ben kendime basarım mesela 600. Bunları aldık mıydı? Mote almam. Zaten çok şey farmı yapmıyorum ben. Ama motacılar hani bunun yerine gidip turuncu alacak. Ama bunlar başlangıç için gayet iyi. Bunların fiyatlar artabilir birazcık bence. Tekrardan en aşağı indiğimizde bizde ne var? Şeyler gözüküyor değil mi?
Durun bir saniye. Materyalle yapılanlar gözükmüyor mu? Bilmiyorum, herhalde materyalle buradan bir şey yapmıyoruz. Ya da forge'a taşımış o da. Aa, burada. Tam bunlar. Aynen. Arkanaya bakalım. Yalnız üstünde var ya. Şunu bir at. Silahları da at. Ürünleri de at. 1.2 kilo mu ne? Geçen sefer kör solucanını keseceğiz diye tüm potları aç dedik. Burada da artisanlarımız var. Bak. Mesela Fireball'lu Enchanted için bu kadar kaynak verilebilir. Çok bir şey değil. Normal sunucuda 2K'ya falan yapıyorsun bunları. Gayet güzel artisan silahlar. Onun harici bir şey var mı? Bakıyorum şöyle. Evet, Sandworm'dan attıkları var. Başka da gezmediğimiz shop kaldı mı? Dericiliğe şey eklemişler. Bir konuyu toparlayalım baştan. Artisan silahlar geldi. Düşük kaynakla 600 skorlu güzel iki perklü silah yapabiliyorsun. Yeni 600 olmuş, adamın işine yarar. Kitchen'da yeni iki tane malzeme var. Miningçiliği içinden şunu toplayıp tüm Gathering'leri diyeyim. Gathering'in içinden gidip şunları toplayıp bunlarla Gathering puanlarınızı rahatça kasabileceksiniz buradaki. Şeyde aynı dericilik, işte dericilikte, mining smelting'de, odunculuk woodworking'de, iplikçilik, weaving'de. Stone cutting'e bakmadık. Stone cutting'de neler var? Yeni bir şey var mı? Şöyle bakalım. Göz gezdiriyorum. Yok. Burası aynı. Daha sonra yeni silahlar, işte yeni şeyler falan var. Artisanlar düşük kaynakla iyi iki perk yapabiliyorsunuz. Hatchery Trial'a 10 kişi gireceğiniz Trial'a günlük 7 kere giriliyor. Herhalde 7 bonus runs yazmış. Günlük 7'dir. Buradan Golden Scarab kutusu atacak. Ekstra malzeme atacak. Çöl solucanında hiçbir değişiklik yok. Günlük haftalık ödüller var. Günlük buna girebilirsiniz. Yeni event'ı sonrakine bıraktık. Tekrardan şuradan bir ana sayfaya gidelim. 3 vs 3'e kutu geliyor. Bunları diğerinde daha detaylı inceleyeceğiz. Outpost Rush'a. Çapraz dünya Outpost Rush geldi. Sen başka serverdasın. Ben başka serverdayım. Beraber Outpost Rush'a girebiliyoruz. Trophy'ler birleşiyor demiştik. 3 vs 3 arenaya yeni map geldi. 3 vs 3 arenada günlük kutu alacağız. Günlük kutunun içerisinden ödüller kazanabileceğiz. Yeni bir çanta var. Çantada luck, işte food, honing, world potlarının süresi uzar, azot ve dördüncü bir perk geliyormuş. Yani şöyle diyeyim. Scarab'ınızı alacaksınız. Trade skill'lerden zaten crafting'i rahatça kasıyoruz. Çok ucuza, benim 200 videolar var. Bir şevelle furnishing kaldı. Onda para topluyor. Yani furnishing önceden 500K'ya 1 milyona 200 yaparken denilene göre. Şimdi 50K'ya falan 40K'ya kasıyoruz. Şimdi Gathering'i de mesela düşük level ya ya da yüksek level'sız gidip şunu kırdınız. XP şey çıkacak. Geleceksin buradan abi. Tamam buna.
Kaydıracaksın aşağı, bunu basacaksın, 1400 logging verecek. Bu 32.500 veriyor. Bu şekilde Gathering'i de kasacaksın. Balıkçılık al şu dördünü. Tamam mı? Zaten burayı kolay kasıyorsun. Burayı kasabiliyorsun rahatlıkla. PvP'de değişen bir şeyler var. Mesela ben şöyle şey aldıydım. PvP'de ilk 20'de bu arada çok fazla şart verecekmiş. Ve şöyle bir değişiklik var. Burası ilgimi çekti. Prestige Equipment 20'den 5'e kaydırılmış. Burada Grand Armor veriyor. Şu an bana verdiği bunlar gibi. Predator silahlar var. Predator silahlara da bakacağız. 50 olunca daha fazla para, daha fazla token, daha fazla pot, daha fazla umbral şart veriyor ve 200 de hepsinden daha fazla veriyor. Predator silahları da size şöyle göstereyim. Bunlar yeni gelen PvP silahları diye geçiyor. Crafting'i falan yok. Nereden düşeceği daha bilinmiyor. Hepsinde Vicus var. Tamam mı? Diğer 4 perk bilinmiyor. Bir de yeni gelen birkaç tane daha perklü silah var. Onu nasıl göstereceğiz? Bir dakika. Herhalde yok ya. Size şöyle anlatayım ben. Aha burada burada. Var var. Bu tarz bir parçalar var. Bunlar da şu tüm silahlar hepsi 600 çıkıyor. Tabii ki şey yaparsanız crafting recipe'si burada. Kendi jacket'ı var ve diğer iki perk'ü var. Bu şekil geliyor. Ne istiyor dersen de işte Legendary'lerle basacaksın. Asmo, Ebony. Niye öyle oldu? Seçemiyor muyuz bunu? Ha, böyle seçmiyormuş. Tamam. Bunları kullanıp bu tarz bir silah basabilirsin. Gelecek perkler falan burada var. 600'den sonra geliyormuş. Ya şu an 600 değil mi ya? Vicus'ta Kin büyük ihtimalle geliyor. Sonra class perk'ü geliyor. Ve class'la alakalı perk'ler daha sonra diğer şeyler geliyor. Bu öyle olması güzel olmuş. Onun harici bakalım ne var. Event var işte. Diğerine event'ı detaylı yapacağız. Event hangisi gelecek tam bilmiyorum. O yüzden yapamıyorum. War Spoils dediği, bunu tam bilemedim. 60 level'lık silah. Ha, savaştan verilen kutuyla geliyor. Bunlar da yeni herhalde. Bakayım. Şu an Golden Scarab kutu içinde gözüküyor mu? Gathered from Ancient. Yok, daha oraya eklememişler. Birkaç güne eklerler ama arena kutusu burada. Galiba bu kadar. Yani yeni güzel şeyler bizi bekliyor gibi. 4 gün içerisinde sunucuya gelir gelmez size aktaracağım. Event'ı göstermeye çalışacağım. Event şu an 10 kişilik giriliyor çünkü birazcık ona şey yapacağım. Hani adam bulmam lazım. Takip edeceğim. Diğerlerinde tek tek Trial'ın ayrı bir videosu yaparız. PTR'da demiştik. Kestiğim bir taneyi koyabilirim. Kutusunu açtığını koyabilirim. Çöl solucanı tekrar bir kesersem videolarını yapmaya çalışacağım. Onun haricinde tek tek bu artisanları craftlayacağız. Normal sunucuda benim çara. Onları size aktarırım. Gelecek yenilikleri aktarırım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın kankiler. 4 güne sezon geldiğinde görüşmek üzere. Dikkat edin.